Herkese merhaba. Bugün sizler için yaz günlerinde keyifle kullanılacak bir örgü modeli paylaşacağım. Öncelikle saçlarımı Oriflame hairx hacim kazandıran şampuanıyla yıkıyorum. Özellikle ince telli saçlar için ağırlık yapmadan hacim kazandırıyor. Hemen arkasından nemli saçlarıma hairx C C kremi sıkıyorum. Bunu kullandığımda saçlarım nemlilik kazanıyor, pürüzsüz ve parlak bir görünüm elde ediyorum. Aynı zamanda kolaylıkla taranıyor. Ne kadar kolay tarandığını siz de görebiliyorsunuzdur. Isıya karşı koruduğu için de bu ürünü çok seviyorum. Ve sıra geldi saçlarımı kurutmaya. Özellikle kablosu sayesinde çok pratik olan bu kurutma makinesiyle saçlarımı ikiye ayırıp bütün tutamları iyice kuruduğundan emin olana kadar kurutuyorum. Fön makinesini yukarıdan tutarak saçlarımı karıştırmadan kurutmaya dikkat ediyorum. Saçlarımı kuruttuktan sonra sıra geldi en eğlenceli kısma. Tek bir tuşla bütün kabloyu tekrar topluyorum. Ve şimdi örgü zamanı. Saçlarımı hafif yandan olacak şekilde ayırıyorum. Bir tutam alıp üçe bölüyorum. Normal örgüden farklı olarak parçaları alttan birleştiriyorum. Sağ parçayı alttan ortaya, sol parçayı alttan ortaya şeklinde. Birkaç sıra ördükten sonra her iki yandan parçalar alıp yeni örgüme dahil ediyorum. Bu tutamları kulağıma gelene kadar dahil etmeye devam ediyorum. Kulak hizasından sonra artık yeni tutam eklemeden örgümü tamamlıyorum. Ve ince lastik bir tokayla saçımı tutturuyorum. Saçımı bağladıktan sonra örgüyü çekiştirerek gevşetiyorum. Bu kısım örgünün havada durması için çok önemli. Yeterince gevşettiğime emin olduktan sonra örgüyü tutup alttan diğer tarafa doğru birleştiriyorum. Ucunu açık olan saçımın altında gizleyerek tel tokayla tutturuyorum. Saçlarımın hacmini koruması ve sabitlenmesi için mutlaka hairx spreyi sıkıyorum. Bu sprey kalıp gibi yapmadan modeli sabitliyor ve yapışkanlık hissi vermiyor. Bu saç modelini hem gece hem de gündüz kombinlerinizle kullanabilirsiniz. Aynı zamanda uzun elbiselerle de çok yakıştığını düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herkese sevgiler.